yana.
Na gözüm uzaklarda işin ne?
Zeytin gözlüm uzaklarda işin ne? Şarkıları düşürürüm peşine.
Düşürürüm peşine.
Zeytin gözlüm uzaklarda işin ne? Şarkıları düşürürüm peşine.
Düşürürüm peşine.
Şarkıları düşürürüm peşine. Şarkıları düşürürüm peşine. Şarkıları düşürürüm peşine.
Peşine. Evet, Tarkan söyledi. Şarkıları düşürürüm peşine. Zeytin Gözlüm biraz Hüseyin Turan'ın sana ben ne şiirler yazdım söyleyemedim. Ama Tarkan diyor ki gönderirim bak gelir peşine düşerler de diyor. Evet, Tarkan hem Türk sanat müziği hem pop hem e, birçok dalda sesini kanıtlamış. Aynı zamanda popstar olarak da gündemini korumakta hala. Bu da tabii ki e, ses başarısından gelen bir şey. Tarkan kimlere geldi efendim? E, Gülden'den İbrahim'e geldi, Hicran'dan Kamil'e geldi, Sonnur'dan Mirza'ya geldi. Aynı zamanda Hasret Hanım'dan Hasret Hanım'a geldi, Zeus'tan Kumrusu'na geldi. Evet, şimdi sıradaki parçamız yine biraz daha hareketli ve aynı zamanda yine Ebru Gündeş eseri olarak geçiyor bu. Sen Allah'ın bir lütfusun kimlere geliyor? Müjgan'dan Fahri Bey'e geliyor, Kezban'dan Tuna'ya geliyor ve Serdar'dan kankasına geliyor. Aynı zamanda aynı zamanda kime geliyor? Sair'den Bal Gözüme geliyor. Ne de geliyor? Sen Allah'ın bir lütfusun diyor ve gözlerimin nurusun diyor. Ebru Gündeş de ayrı.
Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerimin nurusun. Seni gören şifa bulur, gel de gönlüm şifa bulsun. Seni seven aşkı bulur, gel de gönlüm aşka doysun. Biliyorum yüreğin beni ister. Burada bir garip seni bekler.
Bir garip seni bekler.
Sen Allah'ın bir